Değerli arıcı kardeşlerim, aşağı yukarı 25-27 günden bu yana bu virüsler nedeniyle ülkesel olarak bir takım kararlar alındı. Ülkesel olarak sektörler bir takım zorluklar yaşadı. Ama çok şükür ki arıcılık sektörü bundan en bugüne kadar hiç zarar görmeyen, hep üretimine devam eden bir sektör olarak günümüzü bir aylık bir süreci, 27 günlük bir süreci doldurmuş bulunmaktayız. Değerli üretici kardeşlerim, her şeyden önce üretim sezonumuzda, gezginci arıcılık sezonumuzda sizlere belasız, gazasız, sorunsuz bir üretim yılı diliyorum. Diğer taraftan bu bir aylık geçen süreçte bizlere gerçekten destek olan Tarım Orman Bakanımız başta olmak üzere, İçişleri Bakanımız başta olmak üzere, gerek Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü, gerekse Tarım Orman Bakanlığı bütün genel müdürlüklerine buradan teşekkür ederim. Diğer taraftan teşekküre bir borç bulduğumuz, bildiğimiz illerimizde pandemi kurullarının başkanlığını yapan valilerimiz, tarım il müdürlüklerimiz, tarım ilçe müdürlüklerimiz ve tarım ilçe müdürlüğünde çalışan tüm meslektaşlarımıza, kardeşlerimize ben bu süreçte bizlere verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum. Bir aylık sürece baktığımız zaman değerli arkadaşlar, değerli arıcı kardeşlerim, Türkiye Arıcılar Birliği ve il birliklerimiz birlikte, görünmez kahramanlarımız il birliklerimizin değerli başkanları, valilerimizle ve direkt bizlerle çok ilgiyi, sıkı fıkı ilişki kurarak gezginci arıcılık sürecimizi hiç sıkıntısız atlatmaya çalıştık. Tabii ki gezginci arıcılık sürecimiz esas Nisan ayı itibariyle başlıyor. Bu ay itibariyle bütün gezginci arıcılarımız sahaya inmeye çalışıyor. Şu ana kadar pek fazla bir sorun yaşamadık. Bu sorunları hep üstesinden il birlik başkanlarımızla beraber gelmeye çalıştık. Merkezi yönetimden almaya çalıştığımız şeyleri illerimizde de il başkanlarımızın vasıtasıyla, valiliklerimiz kanalıyla her türlü sorunların üstesine gelmeye çalıştık. Bu yüzden diyorum zaten görünmez kahramanlarımız 80 tane il birlik başkanımız diye. Bu nedenle onlardan da ben buradan çok teşekkür ediyorum kendilerine. Değerli arkadaşlar, tabii ki gezginci arıcılığımızı yapacağız. Gezginci arıcılığımızı sürdüreceğiz. Bu süreç hiçbir zaman için daha önceki duyurularımızda da söyledik. 2019 yılı gibi çok rahat bir arıcılığımız olmayacak. Ancak ve ancak 2020 yılında bu virüs nedeniyle bile biz 2019 yılını aratmayacak bir takım imkanları da seferber ettik. Dolayısıyla burada 2020 yılı gezginci arıcılık sürecinizde sadece sizlerden şunu rica ediyoruz.
Pandemi kurullarının illerimizdeki valiliklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz, kaymakamlarımızın aldığı kararlara uygun hareket edelim. Sizin gezginci arıcılık yapmanıza hiçbir engel yok. Hiçbir engel de konmadı. İçişleri Bakanlığımız, Mahalli İdare Genel Müdürlüğümüz çıkarılan her genelgede de arıcılarımızın hayvancılık çerçevesinde, tarım sektörü çerçevesinde her türlü kolaylığı da sağlandı. Dolayısıyla üretimimiz 2019 gibi hızlı bir şekliyle devam edecek. Sonuna kadar üretimde varız ve var olacağız. Burada sadece önümüzdeki hafta sizlere biz tekrar duyuru yapacağız. Pandemi kurullarının, bazı pandemi kurullarının aldığı kararlar çerçevesinde sağlık belgesi istenmektedir. Sağlık belgesi hiçbir zaman için bir sağlık raporu değildir. Bunun altını iyi çizmek istiyorum. Sağlık belgesinde ülkemizde 5-6 tane valiliğimiz talep etmektedir. Bunlarla ilgili girişimlerimiz var. Girişimlerimiz sürüyor. Önümüzdeki hafta itibariyle sizlere duyurusunu vermiş olacağız. Sağlık raporu algısıyla kendinizi, zamanınızı hiç boşa harcamayın. Bu konuda birlik başkanlarınızla irtibat kurarak birlik başkanlarınızdan çok net şeyler, bilgiler alabilirsiniz. Türkiye Arıcılar Birliği olarak, gerekse il birlikleri olarak sizlerin her sorununuzda biz yanınızdayız. Her sorunun çözme gayreti içerisinde bakanlıklara iletiyoruz ve karşılığını da çok rahat buluyoruz. Dolayısıyla bir aylık geçen zamanda nedenli Türkiye arıcısının nedenli önemsendiğini, balın, arının, polinasyonun, arıcılığın nedenli önemsendiğini de sizler de çok rahat görmektesiniz. Dolayısıyla şu iki günlük illerin koyduğu 31 ilimizdeki yasak kapsamında bile arıcılarımız arılıklarına uzak kalmadılar. Nakildeki arkadaşlarımız çok güzel nakillerini rahatlıkla yaptılar. Diğer taraftan cumartesi pazarda bu yasağa rağmen de arıcılarımız illerdeki pandemi kurulları, bakanlığımızın aldığı kararlar çerçevesinde arılıklarından uzak da olmadılar. Dolayısıyla değerli arıcılarım, değerli üretici kardeşlerim, bu şunu gösteriyor. Biz 68 bin nüfuslu bir aileyiz. 68 bin arıcıyla beraber arıcılık sürecini devam eden bir aileyiz. Dolayısıyla bu aileyi sıkı ve aramızdan hiçbir su bile sızmayacak şekilde sıkı fıkı çalışmalarımıza devam edip 2020 yılındaki üretim sezonumuzu arıcılarımızın hiç sorun yaşamadan devam etmesi hususunda çalışmalarımızı yapıyoruz ve bundan da çok mutluyuz. Özetlersek değerli arıcılar, sağlık kontrol belgelerini çıkışlarda, il ilçelerde bulundurun. Bütün sağlık raporunuzu bulundurun.
Arı sağlık raporunun yanında sizin ilçe sağlık merkezlerinden aldığımız il ilçelerdeki belgeleriniz, verilecek belgeleri de tanziminde elinizde bulundurarak bütün belgelerinizi yanınızda nüfus cüzdanları gibi bulundurarak yola çıkınız. Diğer duyurularımız devamlı illerimizde, il başkanlarımızda devam ediyor. Sizlerle olan duyurularda zaman zaman ben veya diğer arkadaşlarım yönetim kurulu tarafından sizlere sık sık bu sosyal medya kanalıyla duyurumuz devam edecektir. Tabii ki bizim gezginci arıcılık sürecinde yaptığımız faaliyetlerimizin bir diğer tarafında da gezginci arıcılık koşullarında en azından yılda 7-8 nokta değiştirerek işletmemizin ayakta kalmasını sağlıyoruz. Ama bu işletmelerin ayakta kalması için de bir takım kredilerle döndürüyoruz. Bu konuda da duyarsız değiliz. Bu konuyla ilgili olarak da bakanlığımızın tarım reformuna raporlarımızı ilettik. Ve ne istedik? Şunu istedik. Birincisi arıcılarımızın 2020 yılı Ziraat Bankası borçlarının ertelenmesini istedik. İkincisi arıcılık işletmelerine bu dönemde destek olunmasını istedik. Maddi destek olunmasını istedik. Mazot desteğini istedik bu dönemde. Diğer taraftan apiterapik ürünler dediğimiz arı sütü, polen, propolis, arı zehri gibi ürünler artık bu dönemde virüsle mücadelede ciddi bir ivme kazandığını hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla biz artık apiterapik ürünleri de destekleme kapsamında alınması konusunda girişimlerimiz var. Bu konunun da takipçisiyiz. İleriki günlerde bu konuyla ilgili de duyurularımız, bakanlıklarla olan iletişimlerin sonucu duyurularımızı sizlere ileteceğiz. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Bugüne kadar bakanlığımıza 4 tane rapor gönderdik bu bir aylık süreçte. 4 rapordan 2 tanesinden net sonuçlar aldık. Ben buradan teşekkür ediyorum. Bir tanesi görüşme halinde, bir tanesi kredilerle ilgili de beklentilerimiz var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.